Yemek isteriz mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün size yapımı çok basit, bir o kadar da lezzetli harika bir tarifle geldim. Tarifimizin yapımına geçelim. Derin bir kabın içerisinde videoda gözüktüğü gibi doğradığımız etlerimizi alıyoruz. Daha sonra tuz, karabiber ve yağımızı ekliyoruz. Ben ayçiçek yağı kullandım. Siz dilerseniz zeytinyağı kullanabilirsiniz. Eklediğim malzemeleri ete yedirmek için elimle karıştırıyorum. Kabımın ağzını kapatıp buzdolabına yaklaşık bir saat dinlendiriyorum. Daha sonra ızgara tavamı iyice ısıtıp etlerimi tek tek ekliyorum. Eti marine ettiğim kabımın içerisinde biriken yağı tavamın içerisine ilave ediyorum. Bu aşamada yağının yeterli gelmeyeceğini düşünürseniz bir miktar yağ eklemenizde fayda olacaktır. Etimizi yüksek ateşte kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Etimizin yanına servis etmek için patates hazırlıyoruz. Uygun bir pişirme kabının içerisine ortadan ikiye böldüğümüz patateslerimizi alıyoruz. Ardından zeytinyağı veya ayçiçek yağını ekliyoruz. Tuz, kırmızı toz biber, karabiberimizi ekleyip patateslerimizi karıştırıyoruz.
Patatesimizi ister airfryer'da ister fırında üzeri bir miktar kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Pişen patateslerimizi ve etimizi servis ediyoruz. Yumuşacık pişen etimizi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Güzel tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.